İnsan teniyle, diliyle, burnuyla, kulağıyla, gözüyle, beş duyusuyla evreni anlamaya çalışıyor. Oysa insan göbek deliğiyle evreni anlamaya çalışmalı. Göbek deliğiyle evreni anlamaya çalışanlar evrenin yedi kat oluşunu görürler. Evreni göbeğiyle anlayanlar bütün gerçeğe ulaşır. Günümüz insanı evreni teni, dili, kulağı, gözü, burnuyla algılamak yeterli zannediyor. Günümüz insanı evreni kalbiyle de anlamalı. Evreni kalbiyle de anlayan insan, vefat etmişlerin ruhlarıyla helalleşebilir. Evreni insan beş duyusuyla algılamakla yetindi. Ten, dil, göz, kulak, burun. Oysa görüyoruz ki göbek deliğiyle de algılamalı, kalbiyle de. Evreni iman tahtasıyla da anlamalı insan. O vakit ruhun beşinci boyuttan bu dört boyutlu evrene geldiğini, ruhun asıl evinin beşinci boyut olduğunu anlar. Evreni iman tahtasıyla anlayanlar bir an önce beşinci boyuta gitmek isterler. Ruhları beşinci boyuta gitmek ister. Ten, ruhun bu gidişini kabullenmez. O yüzden de ruhu sımsıkı sarar, bir adamı gemi direğine sağlam halatlarla bağlar gibi bağlar. Bir insan iman tahtasına geldi mi, ruhunun sesini duyar. Ruhunun asıl evinin beşinci boyut olduğunu bilir. Günümüz insanı beş duyusuyla evreni algılamakla yetiniyor. Ten, dil, göz, kulak, burun yetiyor onun için. Oysa göbek deliği, kalp, iman tahtası da lazım. Ve insanın omuzları lazım evreni anlamak için. Omuzlarıyla evreni anlayanlar Haram yemez. Ve insan boğazıyla da evreni anlamalı. Boğazıyla evreni anlayanlar dedikodu yapmaz, yalan söylemez, kötü söz söylemez. Ve insan beyniyle de evreni anlamalı. Her şeyin ne büyük gerçeklik taşıdığını bilir. Evreni beyniyle anlayanlar bugüne kadar okyanusun bir damla suyuyla yetinmek ne acıymış bunu bilir. Ve okyanusun tamamını anlamayı seçer. İnsanlar evreni ten, dil, göz, kulak, burun ve gözleriyle, beş duyularıyla anlamakla yetindiler. Oysa evreni anlamak için göbek deliği, kalp, iman tahtası, boğaz ve beyin de lazımmış. Ve saçıyla anlamalı insan evreni. Ve ruhuyla anlamalı insan evreni. İnsan on iki duyusuyla anlamalı evreni. Yarışmacılar niçin hedefi on ikiden vurur? Neden asıl amaç on ikiye ulaşmaktır saatte ve her şeyde? Kaybettiğimiz yedi duyumuzu geri kazanmak içindir bu. Hedefi on ikiden vuranlar kaybettikleri yedi duyuyu kazanırlar. Bu yedi duyu Zümrüt Anka'nın vadileridir. İnsan Zümrüt Anka vadilerini kaybetmiştir. on iki duyunun yedisini yitirmiştir. İnsan beş duyuyla evreni algılamaya gayret eder. Ten, dil, göz, kulak, burun. Bu beşi ona yeterlidir. Ama bilmez ki okyanusun ancak bir damlasına bu beş duyu ulaşabilir. Okyanusun tamamına ulaşmak için diğer yedi duyu da gerekir. on iki duyuyla insan okyanusu anlar. Teniyle evreni anlamaya çalışanlar ölü enerjisindedir. Burnuyla evreni anlamaya çalışanlar sürünme enerjisindedir.
Diliyle evreni anlamaya çalışanlar kötü hissetmek enerjisindedir. Kulağıyla evreni anlamaya çalışanlar iyi olmaya çalışmak enerjisindedir. Gözüyle evreni anlamaya çalışanlar iyi enerjidedir. Göbek deliğiyle evreni anlamaya çalışanlar çok iyi enerjisindedir. Kalbiyle anlamaya çalışanlar şahane enerjisindedir. İman tahtasıyla evreni algılamaya çalışanlar harikadırlar. İnsan işte çok iyiliği, şahaneliği, harikalığı bırakmış, unutmuş. Boğazıyla evreni anlamaya çalışanlar muhteşemdirler. Beyinleriyle evreni anlamaya çalışanlar mucizedirler. Saçıyla evreni anlamaya çalışanlar mucize ötesidirler. Ruhuyla evreni anlamaya çalışanlar nuru hayat ötesidirler. Siz hala beş duyunuzla mı evreni algılayacaksınız? Teniyle evreni algılamaya çalışanlar kendilerini ifade edemezler. Ezik psikoloji içindedirler. Tükenmişlik, ölüm enerjisi içindedirler. Tiksinti duygusu veren böceklerle ilgilenirler. Karadır onların gözde rengi. Pis kokan çiçeklerdir onların çiçekleri. Çalıları tercih ederler ağaçların arasından. Burunla evreni algılamaya çalışanlar sürünürler. Domuzdur onların hayvanları. Makidir onların bitkileri. Gridir onların rengi. Suç işler, suç işletirler. Evreni diliyle anlayanlar kendilerini kötü hissederler, asidirler, zorbadırlar. Keçidir onların hayvanı. Kaktüstür onların ağacı. Bejdir onların rengi. Evreni kulağıyla anlamaya çalışanlar, fildir onların hayvanı. Kavaktır ağaçları. Gelinciktir çiçekleri. Kahvedir renkleri. İyi olmaya çalıştıklarını, iç güveysinden hallici olduklarını, eh işte ne olsundur onların dedikleri. Kendilerine de kimseye de hayırları yoktur onların.
Gözüyle evreni anlamaya çalışanların iyidir nasılsın sorusuna cevapları. Aslan kaplandır hayvanları. Laledir çiçekleri. Elmadır ağaçları. Kırmızı, sarı, mavidir renkleri. Bencildir davranışları. Evreni göbek deliğiyle anlayanların pembedir rengi, cevizdir ağacı, nergistir çiçeği. Nasılsın sorusuna verdikleri cevap çok iyiyimdir. Bütün insanlar onların kardeşidir. Evreni kalbiyle anlamaya çalışanlar, turuncudur renkleri, çamdır, selvidir, sedirdir ağaçları, turuncudur renkleri, karanfildir çiçekleri. Bütün insanları ve hayvanları kardeşi olarak bilirler. Vefat etmişlerin ruhlarından af dileyip helalleşir. Vefat edenlerin ruhlarıyla helalleşirler, af dilerler onlardan. Nasılsın sorusuna cevapları şahaneyimdir. İman tahtasıyla dünyayı, evreni algılayanların rengi liladır, çiçekleri orkidedir, ağaçları salkım söğüttür. Nasılsın sorusuna cevapları harikayımdır. İnsan, hayvan, bitki onların kardeşidir. Evreni boğazıyla anlamaya çalışanların rengi laciverttir, ağaçları ladindir, çiçekleri nilüferdir. Nasılsınız sorusuna cevapları muhteşemimdir. Dünyanın her bir zerresi onların kardeşidir. Evreni beyniyle anlayanların rengi mordur. Çiçekleri zambak, ağaçları çınar ve zeytin. Nasılsın sorusuna cevapları muhteşem, mucizeyimdir. Hayvanları zümrüt ankadır.
Evreni saçıyla anlayanların nasılsın sorusuna verdikleri cevap, mucize ötesiyimdir, renkleri beyazdır. Bütün uzay boşluğu her bir zerresiyle onların kardeşidir. Evreni ruhuyla anlayanların iki cihandır on mekanları. Hem dört boyutlu evren hem beş boyutlu evrendir. Bu iki boyutunda her bir zerresi onların kardeşidir. Siz evreni hala beş duyunuzla mı algılıyorsunuz? Yoksa on iki duyunuzla mı algılıyorsunuz? on iki duyunuzla algılarsanız benim gibi şifalara vesile olursunuz. Şifa içinde yaşarsınız. on iki duyunuzla algılarsanız evreni benim gibi bolluk bereket içinde yaşarsınız. Bolluk berekete vesile olursunuz. on iki duyuyla algılarsanız evreni benim gibi sonsuz ve sınırsız bilgelik içinde yaşarsınız. Sonsuz ve sınırsız bilgeliğe vesile olursunuz. Huzura, mutluluğa, cesaretin yükselmesine, yüksek enerjiye ulaşılmasına, yüz sekizinci enerji ve ötesine, ab-ı hayata ulaşır ve ulaştırırsınız. Benim gibi on ikinci duyu ile evreni algılamaya çalışırsanız, hakikatin, alemlerin, zamanın, varlığın, bilincin, sandığımız ne varsa her şeyin, ebedi gençliğin, tahtın ötesine geçersiniz. Ben evreni on iki duyusuyla algılayanlardanım. İnsanın beş duyusu, Zümrüt Anka'nın yedi duyusu bende var. Ben on iki duyulu bir insanım. Ya siz kaç duyulusunuz?